Neden Göbeklitepe bu kadar popüler? Neden tüm dünya onu bu kadar çok konuşuyor? Göbeklitepe bir anda internette dolaşan onlarca iddianın odağına yerleşti. Bir yerde insanlığın ilk tapınağı diye duyuyoruz. Başka bir yerde uzaylılar yaptı başlığını görüyoruz. Bir başkası tarım aslında burada başladı diyor. Bugün bu iddiaların en popüler 3 tanesini ele alıp sahadaki araştırmacıların gerçekten ne düşündüğüne bakacağız. Amacımız gizemi bozmak değil, abartıyı inceleyip heyecanı korumak. Çünkü Göbekli Tepe'nin gerçek hikayesi mitlerinden çok daha etkileyici. Kısa bir zaman çizgisiyle başlayalım. Göbekli Tepe, çanak çömleksiz Neolitik dönemde, yani M.Ö. 10.000'li yıllarda tarihlenen T biçimli kireç taşı dikmelerle anılan anıtsal ortak yapılar kümesidir. 1963'te ilk kez bir çoban tarafından fark edildi. 1990'lardan itibaren sistematik kazılar başladı. 2018'de UNESCO Dünya Mirası listesine girdi. Bugün kazıların yalnızca küçük bir kısmı açık ama jeofizik veriler 20'den fazla büyük çevreli yapı olduğunu gösteriyor. Size çok yaygın kullanılan yanlış bir cümle söyleyeyim. Göbekli Tepe tek bir dev tapınaktır ve ilk tapınaktır. Bu cümledeki üç kelimede çok büyük sorun var. Tek, ilk ve tapınak. Birincisi kesinlikle tek değil. Göbekli Tepe, tepenin farklı noktalarına yayılmış birden fazla anıtsal yapıdan oluşur. Dairesel oval planlı çevreler ve daha küçük dikdörtgen yapılar, yüzyıllara yayılan bir inşa kapatma döngüsüyle yapılmış görünüyor. UNESCO ve saha raporları bu yapıların monumental ortak yapılar olarak yorumlandığını, erken avcı toplayıcı grupların sosyal ritüel buluşmalarına ev sahipliği yaptığını belirtir. Peki tapınak mıdır? Tapınak kelimesi pek çok popüler yazıda kolayca kullanılıyor. Ama arkeologlar bu konuda temkinli yaklaşıyorlar. Çünkü tapınak dediğimizde kurumsal din, rahiplik, hiyerarşi, düzenli ibadet saatleri gibi bir paketi de çağırmış oluyorsunuz. Göbeklitepe'de gördüğünüz şey anıtsal ama esnek bir kullanım var. Yani toplu etkinlikler, şölenler, muhtemelen mevsimsel buluşmalar için mağara olduğu düşünülüyor. Bu yüzden resmi ve bilimsel kaynaklar communal yani ortak ya da special buildings yani özel yapılar gibi daha nötr kelimeler kullanmayı tercih ediyor. Peki ilk midir? Göbeklitepe'nin olağanüstü erken bir anıtsal mimari örneği olduğu doğrudur. Ama dünyanın ilk tapınağı gibi net bir taht iddiası hem kavram hem kronoloji açısından aşırı iddialı. Aynı çağda bölgede başka anıtsal örüntüler de görülüyor. Ayrıca Göbeklitepe'nin kendi içinde farklı evreleri var. İlk yarışı açıkçası sahadaki araştırmacıların önceliği değil. Onlar daha çok nasıl ve niçin sorularına odaklanıyor. Günlük bir benzetme yapacak olursak, bir stadyumu düşünün.
Stadyum ibadet yeri değildir ama binlerce insanı ortak bir ritimde buluşturur. Göbeklitepe'deki çevreli yapıları anlamı kesin tapınak kalıbına sıkıştırılmadan büyük buluşma, ritüel mekanları olarak düşünmek daha sağlıklı olur. İkinci yanlış, Göbeklitepe tarımdan önceydi. Demek ki din tarımı başlattı. Bu iddia son yılların en popüler manşeti. Cazibeli çünkü basit. Önce mabet, sonra tarla. Peki bulgular ne diyor? Öncelikle Göbeklitepe'nin erken evrelerinde avcı toplayıcı ağırlıklı bir geçim ekonomisiyle büyük şenlikler ve şölenler düzenlendiğine dair güçlü işaretler var. Çok sayıda kemik, taş kaplar, ezgi öğütme taşları ve tahıl işleme izleri. Bu tarz büyük buluşmaların emeği örgütlemek ve toplumsal bağı pekiştirmek için kullanıldığı fikri sahada ciddi biçimde tartışılıyor. Hatta kimi çalışmalar fermente edilmiş yabani tahılla içecek üretimi olasılığından bile söz eder. Ama yine de kanıtlanmış kesinlik değil, yorumdur. İkinci olarak yeni bulgular Göbeklitepe Tepesi'nin sadece ziyaret edilen bir kutsal alan olmadığını, bazı alanlarda yerleşik yaşama ve gündelik faaliyetlere işaret eden izler bulunduğunu gösteriyor. İşlenmiş tahıllar, su yönetimi, küçük odalar, üretimle ilişkili aletler vesaire. Bu, resmin daha da karmaşık olduğunu anlatır. Avcı toplayıcı dünyadan yerleşik üretici dünyaya geçiş uzun bir süreç. Tek bir nedene indirgenemez. Dini ritüeller tarımı doğurdu gibi tek atışlı bir cümle yerine karşılıklı besleyen bir dönüşümden söz etmek daha doğrudur. Sonuç olarak Göbeklitepe önce din sonra tarımın kesin kanıtı değildir. Ama erken toplumsal örgütlenmenin ve anıtsal işbirliğinin tarımdan önce bile mümkün olabildiğini güçlü biçimde gösterir. Bu da insan topluluklarının düşündüğünüzden daha esnek ve yaratıcı olabildiğini hatırlatır. Günlük bir benzetme yapacak olursak, bir şirket düşünün. Bazen ofis açılmadan önce ekip kültürü oluşur. Bazen önce ofis açılır, sonra kültür oluşur. Yani kültürle üretim arasında tek yönlü değil, çift yönlü bir ilişki vardır. Üçüncü yanlış. Bu taşları insan yapmış olamaz. İmkansız. Mutlaka üstün teknoloji vardır. Bu iddianın cazibesi yüksek. Çünkü T biçimli dev dikmeler hayranlık uyandırıyor. Ama sahadaki bulgular bize nasıl yapıldıklarını gösteriyor. Göbeklitepe'nin üzerine kurulu olduğu kireç taşı plato aynı zamanda bir taş ocağıydı. Çevrede çıkarım izleri, negatif oyuklar, yarım kalmış T dikmeler, kazıma düzleme izleri görülür. Yani taş yerinde çıkarılıp şekillendirilmişti. Kullanılan aletler yontma taş ve yatak taş aletleridir. Yüzeylerde ve ocaklarda alet izleri tespit edilmiştir.
Bir uçan vinç yok ama kesinlikle örgütlü emek var. Yapılar ömürlerini tamamlayınca bilinçli bir dolguyla kapatılmış olarak görünüyor. Ocak molozu, yakın ocaklardan taş kırpıntıları, çok sayıda hayvan kemiği ve çakmak taşı yongaları. Bir gecede gömüldü değil, kullanım söküm kapatma döngüsü çok daha olası. Geometri ve planlama üzerine yapılan çalışmalar, kimi çevrelerde planlı eksenler ve ölçüler bulunduğunu, yani işi yönetenlerin mühendislik aklı kullandığını gösteriyor. Bu da insan yapımı olasılığını güçlendiriyor. Zaten elimizdeki bulgular da aynını söylüyor. Günlük bir benzetme yapacak olursak, bir taş duvar ustasını izlediyseniz bilirsiniz. Aletleri basittir ama eli eğitimlidir. Göbekli Tepe, basit alet artı iyi örgütlenme artı çok emek formülünün anıtsal ölçekte neler yapabildiğini gösteriyor. Sıkça sorulan iki soruya kısaca değinelim. Burada mezarlar var mı? Şu ana kadar bozulmamış düzenli bir gömü bulunmadı. Dolguda çok sayıda insan kemiği parçası tespit edildi. Bunların özel bir ritüelin parçası olup olmadığı tartışılıyor. Yani ataların kültü izleri olabilir. Ama burası mezarlık demek için veriler yetersiz. Peki neden kapatıldı? Yapıların kullanım ömrü bitince bilinçli dolguyla kapatılmış olmaları yaygın görüş. Doldurma malzemesi, yakın ocak molozu ve tüketim artıkları karışımından oluşuyor. Bu, ritüel bir kapanış ya da yer açma veya yenileme pratiklerinin parçası olabilir. Tek bir açıklaması maalesef yok. Peki Göbekli Tepe'ye nasıl bakmalıyız? Bir site değil, bir süreç görün. Yüzyıllara yayılan inşa kullanım kapatma döngüleri var. Tek yapı, tek an gözlüğünü çıkarın. İnsan emeğini merkeze alın. Ocak, iz, alet, yarım kalmış dikme, hepsi nasıl sorusuna cevap veriyor. Kültür geçim ilişkisini basitleştirmeyin. Şölen, tahıl işleme, büyük buluşmalar, hepsi tarımla paralel ve etkileşimli bir hikayeye işaret eder. Etiketlere dikkat edin. Tapınak demek yerine anıtsal ortak yapılar demek hem veriyi hem ihtiyatı korur. Peki gerçekler bize ne diyor? Göbekli Tepe bize üç şeyi net söylüyor. 1. İnsan toplulukları, yerleşik tarım kurumsallaşmadan önce bile büyük ölçekte işbirliği yapabiliyordu. Bu, insanların sosyal zekasının düşündüğünüzden daha erken parladığını gösteriyor. 2. Bu işbirliği sadece ekmek su değil, anlam ve ritim ihtiyacıyla da örgütlenebiliyordu. Şölenler, toplu ritüeller, ortak semboller. 3. Ve en önemlisi, bu yapıları açıklamak için doğaüstü bir el gerekmiyor. Sabır, plan ve emek yeterli. Tıpkı bugün bir baraj, bir köprü, bir stadyum yaparken olduğu gibi.
Popüler üç yanlışın yerine şunları koyalım. Göbekli Tepe bir insanlık laboratuvarıdır. Taş, emek ve sembol üzerinden biz nasıl bir araya geliyoruz sorusuna 12 bin yıl önce sormuş bir tepe. Bence asıl mucize de bu. İnsan zekası, insan eli ve insan hayal gücü ürünü. Göbekli Tepe bize şunu öğretti. İnsan toplulukları anlam peşinde koşarken büyük işleri örgütleyebiliyor. Taş, emek ve sembolle kendilerine ortak bir ritim kurabiliyor. İlk tapınak yarışına takılmadan nasıl bir araya geliyoruz sorusuna verilen en eski ve en etkileyici yanıtlardan birini burada görüyoruz. Doğaüstü açıklamalara ihtiyaç yok. Sabır, plan ve emek yetiyor. Ve bu hikaye yalnızca bir başlangıç. Ülkemizin kadim toprakları, Güneydoğu'nun kalker tepelerinden İç Anadolu'nun höyüklerine, vadilerden kıyılara uzanan geniş bir coğrafyada daha nice efsanevi keşfe gebe. Bugün bildiklerimiz yarın açılacak yeni katmanların ön sözü olabilir. Haritanın boşlukları hala var. Her kazı geçmişe değil kendimize tuttuğumuz yeni bir aynadır. O yüzden iki çağrı ile bitirelim. Korumak ve merakı canlı tutmak. Bu miras sadece taş değil, ortak hafızamız. Bilimsel yönteme, müzelere, ören yerlerine ve alanın uzmanlarına kulak verelim. Abartı yerine kanıtı, efsane yerine bulguyu sevelim. Çünkü bu toprakların gerçek hikayesi efsanelerden daha az değil. Aksine daha çok büyüleyici.